Sevgili Portakal, bugün her şeye yeniden başlayacağım. Geldiğim yere, başladığım yere döneceğim. Önceden evimi bırakmış idim. Şimdi ise yuvamı bırakıp gideyim. Bu sefer gözüm arkada da değil. Maria'nın iki ablası daha var. Ona kol kanat gerecek. Yanında olacak. Bir de annesi var Maria'nın. Kızsa da yumuşaktır kalbi. Çiçeklerle bile konuşur. Ona da veda edeyim. Sana veda etmeyeyim anne. Sana veda etmeyeceğim. Çünkü senden, senin sevgisizliğinden kaçayım. Keşke hayatla olan kavganı anlayabilseydim. Belki sana hak verir, affederdim seni. Ama affedemeyim. Kalbim gitgide seninkine benzey. Taşa benzey.